Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Birsen Bayık, Toros Üniversitesi Psikoloji Bölümü 1. sınıf öğrencisi. Aynı zamanda Psikoloji Topluluğu üyesiyim. Bugün uzman psikolog, aynı zamanda nörobilim uzmanı Dilek Saltık bizimle birlikte.
Hı hı.
Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle kendinizi bize tanıtabilir misiniz?
Başlayalım. Tabii ki öncelikle hoş geldiniz. Mezun olduğum okulun, üniversitenin öğrencileri bugün bu söyleşiye katılmaktan keyif alıyorum. Hoş geldiniz. Kendimi kısaca tanıtabilirim. Mersin Toros Üniversitesi mezunuyum. Ardından klinik psikoloji ve nörobilim çift dalda aynı yıl içerisinde yüksek lisans yaptım. Psikoloji ile ilgili birçok eğitim aldım ve almaya devam ediyorum. Şimdi Mersin'de DS Psikoloji Kliniğinde aktif olarak çalışmalarıma devam ediyorum.
Peki size bir şey sormak istiyorum.
Hı hı. Tabii.
Her başarının arkasında çok güçlü bir neden oluyor.
Hı hı.
Sizin başarınızın arkasındaki güçlü neden nedir?
Hı hı. Yani başarının arkasındaki güçlü neden hiçbir zaman evet ben oldum dememek gerekiyor bence sağlık sektöründe çalışıyorsanız. Çünkü sağlık sektöründe çalışmak biraz da fedakarlık istiyor. Kendinden biraz ödün vermen gerekiyor diye düşünüyorum ben. Yani hiçbir zaman evet ben oldum, ben şuraya ulaştım demeyip her zaman üstüne daha fazla ekleyip hayat boyu öğrenmeye aç olmak diyebilirim. <chuckles>
Peki. Bir de ulusal ve uluslararası eğitimler, sertifikalar almışsınız.
Hı hı.
Biraz bunlardan bahsedebilir misiniz?
Hı hı. Tabii ki. Şimdi sen psikoloji öğrencisisin. Biliyorsun ki bizim alanımızda sadece eğer klinik alanda çalışmak istiyorsanız ve psikoterapist olmak istiyorsanız biraz psikoterapist olmak işin cerrahlık kısmına giriyor ve çok fazla eğitimle, çok fazla süpervizyonla, çok fazla vakayla donatılmanız gerekiyor. Yani birçok bilgiyi harmanlayıp klinikte deneyim olarak kullanmanız gerekiyor. Ben de evet birçok eğitim aldım, almaya da devam edeceğim. Bu şekilde.
Hangi alanlar üzerinde genellikle eğitimler alıyorsunuz?
Hı hı. Hı hı. Şimdi ben aslında birçok alanla ilgili eğitim aldım. Çocuk, ergen, yetişkin, çift, aile, cinsel, nöropsikoloji ile alakalı bir takım eğitimler, psikolojik testler, birçok eğitimi aldım. Ama aktif olarak ben yetişkin psikoterapistiyim. Yani ergen, bireysel ve çift terapisi alıyorum. Nörobilim alanında da dikkat, zeka gelişimi ile alakalı buradaki uzmanlarımızla ortak bir çalışma alanımız var. Bu şekilde.
Peki kliniğe sahip olmak, klinikte çalışmanın zor yönleri veya kolay yönleri nelerdir?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yani benim akademik hayatım çok yoğun geçti. O yüzden hani beni zorladığını söyleyemem açıkçası. Tabii ki bir takım sorumlulukları olmasının yanında bir takım avantajları da var. Yani kendi iş yerinizi açtığınızda kendi potansiyelinizi ortaya çıkartmak konusunda daha özgür davranabiliyorsunuz.
Evet. Klinikte çalışanlarda aradığınız donanımlar var mıdır?
Hı hı. Hı hı. Şöyle, en temelde şunu söyleyebilirim. Psikoloji hiçbir zaman evet ben tamam 3 eğitim aldım, 5 eğitim aldım, oldu, bitti denilebilecek bir alan değil eğer klinikte çalışacaksınız. En temel kriterim şu, hayat boyu öğrenmeye aç ve danışan odaklı olan uzmanlar benim tercihim, öncelikliyim. Yani işveren olarak baktığım zaman. Eğer öncelikli olarak evet danışanın ihtiyacına fokuslanıyorsa bir uzman benim için öncelikli sırada gelir. Hı hı.
Kendinizi nasıl motive ediyorsunuz yorulduğunuzda, bırakmak istediğinizde?
Hı hı. Hı hı. Güzel soru. Yani yorulduğum zamanlar oldu açıkçası. İki yüksek lisans aynı anda yaptığım dönemler, aynı zamanda klinik de açmıştım. Yani evet yorulduğum zamanlar oldu ama pes etmedim. Bir şekilde devam ettim. <laughs> Pes etmek için zamanım olmadı ya düşünmeye. <laughs>
Şunu sormak istiyorum bir de, hatta en çok bunu merak ediyorum.
Hı hı. Tabii.
Kariyer hedefinizde örnek aldığınız kişiler var mıydı yoksa bu yolu siz kendiniz mi çizdiniz?
Hı hı. Yani şöyle söyleyebilirim, ben üniversite sınavına hazırlandığım zaman televizyonda izlediğim ve evet bu insanlar kendilerini çok iyi ifade ediyorlar ve evet bir gün benim yaptığım iş buna yakın bir iş olmalı dediğim bütün hocalarla tanıştım ve aynı masada oturdum. Bunun büyük bir keyfini yaşıyorum. Örnek olarak aldığım insanlar tabii ki var ama örnek almanın yanında kendi profilini oluşturup kendine yatırım yapmak ve o tarafları doldurmak daha mantıklı geliyor bana.
Evet.
Hı hı.
Şu an istediğiniz hedefe, kariyer hedefine ulaştınız mı?
Hı hı.
Yoksa geleceğe dair planlarınız var mı?
Hiçbir zaman dur noktam olmadı. Hani hiçbir zaman evet buna ulaştım, bitti diyemeyeceğim. Her zaman bir hedefim olacak. Planlarım var.
Birazcık açabilir misiniz neler oldu hakkında?
Ben önce gerçekleştirip sonra dillendirmeyi sevenlerdenim. <laughs>
Evet, aslında bu daha mantıklı ama. Karantina süreci sizi ve danışanlarınızı nasıl etkiledi?
Hı hı. Hı hı. Yani şöyle bir kere online terapilere iyi bir adaptasyon süreci oldu. Çünkü uzman olarak ben de başlarda endişeliydim. Covid öncesi online terapi yapmıyordum. Ama çok iyi bir adaptasyonumuz oldu online terapiye. Bu şu an hani şehir dışından birçok danışanımızla terapilerimize devam ediyoruz. Covid sürecinde benim yoğun olarak hani tezlerle ve araştırmalarla geçtiği için çok Covid sürecini hissetmeyenlerdenim açıkçası. Ya da Covid sürecini avantaja çevirenlerdenim diyebilirim.
Çok güzel.
Hı hı.
Danışanlarınızda düşüklük oldu mu peki? Hani eskisi kadar heves vesaire onlardan gördünüz mü?
Hı hı. Evet. Yani Covid süreciyle ilgili deneyimlerimi aktaracak olursam şöyle söyleyebilirim. Aslında başvuru sayısı daha fazla arttı Covid sürecinde. Evet. Başvuru oranlarımız yükseldi. Birçok meslektaşımla da konuştuğum zaman birçok kişiden aynı yorumu duyuyorum. Tabii ki ekonomik kayıplar vesaire bu tarz durumlar her sektörde oluyor. Ama şunu söyleyebilirim, insanların biraz daha hani psikolojik rahatsızlığı olup ama biraz daha öteleyen ve erteleyen kesim bu süreçte biraz daha fark etti ve başvuru oranları yükseldi. Bunun dışında da Covid'in zaten getirmiş olduğu bir takım depresyon ve kaygı bozuklukları var hayatın içerisinde. Herkese bir nebze yansıyan. Bundan dolayı da ekstra bir başvuru sayısının arttığını ben düşünüyorum açıkçası.
Neden psikolojiyi tercih ettiniz?
Hı hı. Şimdi üniversite sınavına hazırlandığım dönemde psikolojiyle ilgili birçok kitap okuduğumu fark ettim. Yani psikoloji bilimi her zaman benim ilgimi çeken bir alan olmuştu. Çünkü insanların nasıl düşündüğünü, nasıl hissettiğini, olaylara, aynı olaya insanların farklı tepkiler verdiğini, insanın doğasını merak edişim beni aslında psikoloji okumaya teşvik etti diyebilirim.
Bu bölümü tercih ettiğiniz için pişman olduğunuz zamanlar oluyor mu?
Hı hı. Hayır, yani pişmanlık diyemem ancak akademik çalışmalar içerisinde çok yoğunlaştığım dönemlerde zaman zaman zorlandım ve yorulduğum dönemlerim oldu açıkçası. Ama bölümümden ve yapmış olduğum meslekten çok memnunum ve çok severek geliyorum her gün işime.
Bize birazcık terapiyi açabilir misiniz?
Hı hı.
Terapi nedir?
Hı hı.
Nasıl yapılır? Kişiye göre değişir mi?
Hı hı. Tabii ki güzel bir soru bu arada. Şimdi terapi çok soyut gibi gözükse de aslında somut yaptığımız bir çalışmadır psikoterapi. Belli bir çerçevesi var psikoterapinin ve aslında birçok ekol var. Bu çalıştığınız ekole göre değişiyor bir takım içerisinde yer alan uygulamaları. Ben şundan bahsedebilirim size. Ben aktif olarak bilişsel davranışçı terapi çalışıyorum. Şema terapi çalışıyorum, metakognitif terapi çalışıyorum, çiftlerde dinamik, sistemik ve dinamik terapiler çalışıyorum. Bu şekilde terapi şu şekilde bilgi verecek olursam, şimdi her gelen danışanın gizliliğini ve mahremiyetini korumak için ilk seansa başlamadan önce biz bekleme salonunda bir onam formu imzalar danışanımız. Bu onam formunda kişinin hakları, ilkeleri, kuralları, bütün ayrıntılarıyla yer alır. Ne kadar süresinin devam edeceğini, yani bir terapi süresi yaklaşık 50 dakika kadar sürüyor. Bireysel terapilerde gizliliğini koruyacağınıza dair bir sözleşme imzalatırız danışana. Buna onam formu diyoruz biliyorsunuz ki. Bu şekilde aslında danışan buraya geldiği andan itibaren terapi başlar. Buraya nasıl geldiği, hangi sıklıkla geldiği, geç kaldığı, kalmadığı, bunların hepsi bize bir bilgi verir. Danışan terapiye başladığı ilk gün, yani ilk seansta genellikle benim yaklaşımım şu şekilde. İlk seansta bir tanıma olur, bir anamnez alınır. Hangi konu çalışılacak, problem nedir, ben nasıl yardımcı olabilirim ve bizim hedefimiz nedir, biz nereye gidiyoruz? Mutlaka her terapinin bir hedefi olmalı. Bunları belirledikten sonra psikoterapi süreci başlar. Bu tabii ki duruma göre, kişiye göre, semptoma göre, probleme göre süresi bazen 6 seansta bittiği de oluyor. 3 seansta biten terapim de oldu. Ama 2 sene, 3 sene devam eden psikoterapilerimiz de var. Bu tamamen duruma ve kişiye göre değişkenlik gösteren bir durum.
Şu şey çok zor oluyor mu?
Hı hı.
Danışanlarınızla aranızda kişisel bağ kurmama ya da hani böyle bir daha çok profesyonel olunmalı ya.
Hı hı. Hı hı.
Bu sizi zorluyor mu?
Hı hı. Evet. Yani zorlamıyor çünkü terapi dediğimiz şey aslında her ne kadar bir takım kuralları barındırsa da çok gerçekçi yaklaşmak gerektiğini düşünüyorum ben. Yani orada siz de insansınız ve samimiyet bence çok önemli. Tabii ki burada kişisel meselelerinizi bir kapının önünde bırakmakta fayda var. Ama hani Sorduğun soru tam olarak neydi?
Arada kişisel bağ kurmamak.
Arada kişisel bağ kurmamak.
Bunu nasıl yapıyorsunuz? Evet.
Yani bu zaten birçok süpervizyon alıyorsunuz psikoterapiye başlamadan önce. Hani yaklaşık bütün süpervizyonlarım göz önünde bulunduruyor. 1000 saati geçen süpervizyonlarım söz konusu. Bunda çoğu kez eğitildiğimiz için o profesyonellik bir süre sonra zaten oturuyor. Bir ikincisi, her terapi terapistin de kendisini deneyimlemesidir aslında. Her terapiden sonra ben kendime sorarım ve kendimi puanlarım, bu terapide sen nasıldın diye kendime bir geri bildirim veririm. Bunda da yani bizlerin bir şeylere açık olması gerekiyor. Hiçbir zaman evet yaptık, aa mükemmeliz diye bir şey söz konusu değil. Çünkü insanla çalışıyoruz ve bizler de bir insanız. Tabii ki tetiklenmeleriniz olabilir. Bu arada bütün psikoloji, bizi izleyen psikoloji öğrencilerine bir önerim olacak. Lütfen psikoterapist olarak yani sürece başladığınızda, alanda çalıştığınızda önce kendi psikoterapi sürecinizden geçin. Ben de kendi psikoterapi sürecimden geçtim psikoterapiye başlamadan önce. Bunu da tavsiye ediyorum çünkü insanız ve herkesin almış olduğu yaralar, travmalar, acılar var. Sizler eğer hani yara aldığınız bir durumda, X bir durumda mesela başka bir danışan size benzer bir durumla geldiği zaman tetiklenme ihtimaliniz yüksek olur. Bu tetiklenmeleri minimuma indirip profesyonel kimliğinizi ön plana çıkartabilmek için de sizin önce kendi psikoterapi sürecinizden geçmeniz gerekiyor. Hani İstanbul'da çok yaygın, birçok meslektaşım yapıyor bunu. Burada da lütfen yaygınlaşırsa çok daha keyifli ve verimli işler olacağını ben düşünüyorum.
Evet, hem kendimiz açısından daha iyi.
Hı hı. Evet.
Genelde psikologlara karşı ya da psikoloğa giden insanlara karşı her zaman bir ön yargı oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunu yıkmak için neler düşünmeliyiz ya da neleri yaymalıyız?
Hı hı. Hı hı. Önce bizler psikoloji branşının içindeki kişiler olarak bazı şeyleri içselleştirip birlik olup beraber hareket etmemiz gerekiyor. İnsanın olduğu her yerde psikoloji bilimine ihtiyaç var. Bunu bir kere kabul etmek gerekiyor. Psikoloğa ya da psikoterapiste gelmeyenin terapiye ihtiyacı var. İnsanız ve herkesin psikoterapiye ihtiyacı olabilir. Ama reddedenin daha çok ihtiyacı var. Çünkü reddetmek bir tarafta da bir direnç ve savunma mekanizması olarak kullanılabiliyor. Çoğu kez de bu şekilde karşımıza çıkıyor. Benim deneyimim şu, reddeden kişiler daha uzun geliyor terapiye.
Evet, kaçmak gibi değil mi? Reddetmek.
Direnç, bazen acıyla yüzleşmek zor olabilir insan hayatında. Bu herkeste olabilir. Bunu yargılamadan şefkatle kucaklayabilirsek eğer, ona daha temas etmeye ihtimalimiz daha yüksek olabilir. Hı hı.
Sizce kimler psikoloji bölümünü seçmeli, psikolog olmalı ya da kimler olmamalı?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bana sorarsan yani psikolojiye evet ilgi duyuyorum ya da hani yani alana zarar verme ihtimali olan kişilerin bence psikoloji seçmemesi gerekiyor. Ama psikoloji seçip bu işi yapmak istemeyen insanlar da olabilir. Yani sadece alanı okuyup ve bilgi sahibi olup hani mezun olan insanlar da olabilir. Ama eğer bu mesleği yapacaksanız bence psikoloji öğrencileri eğer ya da üniversite sınavına hazırlanan öğrenciler bu branşı seçecekse kendilerine en temelde şunu sormalarını öneriyorum ben. Mesela yardımlaşma konusunda ben açık mıyım? Hani vicdani taraflarım ağır basıyor mu? Hani ben bir insana karşılıksız bir şekilde yardım edebilir miyim? Hani bu taraflar eğer biraz daha sosyal yardımlaşmaya ve dayanışmaya yakınsa kişi bu branşı daha iyi yapabileceğini ben düşünüyorum açıkçası. Çünkü başlarda çok fazla kendinizden ödün vermeniz gerekiyor. Gerek bu çalışma mesaisi, gerek bu akademik çalışmalar, gerekse de eğitim süreci olsun. Bu meşakkatli süreçleri göze alabiliyorsanız bu yola girin. Eğer alamıyorsanız da yine dediğim gibi psikolojinin çok çeşitli branşları var. Herkes klinisyen olmak zorunda da değil. Farklı branşlarda çok güzel çalışmalar yapıp hani alanı yukarılara çıkartabilirler arkadaşlarımız.
Gelecekteki psikologlara ya da psikoloji okuyan insanlara önerebileceğiniz yollar, şeyler var mıdır?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yani önerebileceğim, şimdi herkesin deneyimi çok biricik ve kendisine has. Yani öneriden ziyade ben şunu söyleyebilirim. Psikoloji branşındaysanız ve bu mesleği yapıyorsanız kendinize şefkat göstermeyi esirgemeyin. Çünkü önce siz iyi olmalısınız. Bazen çok yoğun çalıştığınız süreçlerde kendinizi ihmal ettiğimizde çok zorlayıcı olabiliyor alan. Bu yüzden kendinize şefkat göstermeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Benim önerim bu.
Bugün bize katıldığınız için, verdiğiniz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ederiz.
Hı hı.
Umarım yine birlikte bir söyleşi gerçekleştiririz.
Rica ederim. Toros Üniversitesi Psikoloji ekibine her zaman açığım. Benim için de çok keyifliydi. Öğrencilik yıllarıma gittim. Ayaklarınıza sağlık. Çok keyifli bir sohbet oldu. Ben teşekkür ederim.